Arkadaşlar bugün Lego'dan Minecraft şehri kuruyoruz. Haydi iyi seyirler.
Kocaman.
Başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Ya bana kala kala domuz mu kaldı lan?
Domuz hep sana geldi.
Sen domuzcuklar gelmiş.
Domuzun bak şeyi var mı? Lan domuzun kafasına bak lan. <laughs>
Bak.
Benim karakterim bir tanesi hazır.
Bir.
Lan domuz bu mu lan? Vallahi fındık domuz ya, şuna bak fındık ha. Ben bitirdim.
Nasıl bitirdin ya?
Evet.
Oha.
Daha paketlerin paket iki var.
Ha daha, aa, daha bir sürü paket var değil mi lan?
<laughs> Bu benim.
Aa, ben bu kadar da sanıyordum ya.
O kadar olur mu?
Paket iki.
İki orada yerde.
Beni de şaşırttırdın. Ne oldu öyle?
Ben unuttum lan bunları. <laughs> Ana, bunlardan vardı.
<laughs> Bir de bitirdim diye seviniyor ya.
Vallahi ya. Evet. Benimkisi de hazır. Bunu birazdan bunları şey olarak göstereceğim.
No.
Ya benim bir de kuşum varmış bak. <laughs> Deve kuşu galiba bu da. Vallahi bilmiyorum işte dedim ya. Bu galiba şey e, ne diyorlar ona ya?
Ejderha. Bakın arkadaşlar.
Ejderha değil.
Dinozor, dinozor.
Balık köpekisi.
Ha?
Bakın balık köpekisi.
Eski zaman dinozor kuşlardan. Deveyi de şuraya
Deve oraya koyma lan.
koyalım. Dur be, göstereceğim sadece. Deve tepeye nasıl çıkmış? <laughs> Deveye hendek atlatamazlar, biz tepeye çıkardık. Şöyle. Ya seninki çok güzel olmuş he.
Domuz.
Domuzun gözler gene niye iki kenarda? Az bir ortaya alamamışlar ya.
Domuzcuk. E, Minecraft'ta öyle oluyor değil mi?
Domuzun gözler burada.
Böyle diğer taraflara bakıyor.
Darıldım darıldım ben sana canım öyle mi?
Bitti.
Bitti mi?
He, bitti çok şükür.
Ver o kutuyu. Koy Atlas buraya. Atlas ayaklarını tapırdatma, ses çıkarma.
Yerlerini koy.
Okey? Koy buraya fazlalıkları. Tamam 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 gerisi tamam. Tamam gerisi.
Bu şekilde dedin. E adamlar ortada olması lazım. Senin adamlar nerede Atlas? Şu iki adam.
Adamları gezmeye çıkartmış. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Minecraft şehrimizi kurduk.
Kocaman.
E, bayağı bir eğlenceli ve aktif oldu. Biraz uzun sürdü. Bakalım şu an aşağı yukarı kırk dakikayı falan geçmiş herhalde.
Hmm, bakalım.
altmış yazıyor.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. <laughs> Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olun, like atın, yorumlara denemeyi, test etmeyi veyahut da nasıl şehirler kurmamızı istediğinizi belirtin. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.